Kardeş Kırgızistan Cumhuriyeti'nin başkenti Bişkek'ten herkese iyi günler, herkese selamlar. 21. Yüzyıl Türkiye Enstitüsü olarak ata topraklarımızda Türkistan coğrafyasındayız. Bu bölgeyi, bu bizim için çok önemli, çok değerli, Türk tarihinin kalbi olan coğrafyayı elimizden geldiğince önümüzdeki günlerde size tanıtacağız. Biz Türk dünyası ile işbirliğini, Türk dünyasında birliği hem Ziya Gökalp'lerden, Hüseyinzade Ali Turanlardan, Yusuf Akçuralardan ve hepsinden önemlisi Ulu Önderimiz Atatürk'ten kalan bir ülkü olarak, bir milli hedef olarak düşünüyoruz. Ama onun dışında Türkiye'nin ve Türk dünyasının yaşamış olduğu, şu anda da yaşamaya devam ettiği jeopolitik sorunlar, karşı karşıya kaldığı bir takım sıkıntıların çözümü olarak tarihin ve şartların hepimizi, bütün Türk Cumhuriyetlerini sürüklediği bir rota, bir hedef olarak görüyoruz. Bu anlamda Türk dünyasında birlik, Türk dünyasında işbirliği için sadece hükümetler arası, devletler arası ilişkiler bizim için yeterli değil. Aynı zamanda Türk coğrafyasının, Türk dünyasının, bütün Türk halklarının da birbirini tanıması ve ortak tarihimizi, ortak coğrafyamızı, ortak kültürel değerlerimizi hepimizin öğrenmesi gerekiyor. Biz Türk dünyasını yeterince